Arkadaşlar bugün ne yap? Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size bir taktik vereceğim ama öyle böyle bir taktik değil yani. Hello Roblox Neighbor oyununa girdim. Arkadaşlar çok iyi saklanma yeri buldum. Arkadaşlar eğer oyunu biliyorsanız böyle insanlar çıkacaktır karşınıza. Bunları öldürün. Tamam. Sonra bu mavi arabalı, kırmızı arabalı evin yanına gidin. Evet. Peki orada ne yapacağız diye öyle bir bak var ki öyle bir bak. Anlatamam size. Arkadaşlar ilk önce sizi görebilir yanınızdaki kişi. O yüzden evi kontrol edin. Bu ev. Bu evin içine giriyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz buraya böyle. Allah'ım. Çık çıktıktan sonra arkadaşlar bak. Bakın. Gördüğünüz gibi bak. Al Allah. <coughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar hiç belli etmeyin. Şimdi arkadaşlar tarama zamanı geldi. Ama arkadaşlar tarayacaksanız mesela illaki abi ben illaki tarayacağım diyorsanız aşağıda tarayın. Orada taramak çok size vermez ve arkadaşlar bu arada dokuz yüz beş kişi öldürdük burada yazıyor. dokuz yüz altı. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar buraya böyle vurun, ölür. Ne oldu, öldün mü? Arkadaşlar görünme zaten. Buraya da eğer dikkat ederseniz insan görünür. Vurulur, vurarsanız ölür. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın bu türler için. Bilgisayardan silah daha iyidir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çatıya çıkın. Bin bile öldürebilirsiniz. Mesela aynen.
Bacakları yok bunun abi. Bacakları yoktu senin gelecekte. Arkadaşlar şimdi öldüreceğiz şuradaki Sonic X'emini. Oğlum. Ya of ya. Arkadaşlar bu bug'ı öğrenmiş. Yani bu da bug'ı öğrenmiş. Sonic X'e. Gel X'e. Ya manyak. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi gizli yerimize gidelim. Ama gizli arkadaşlar. Bu bilgiyi arkadaşlarına paylaş. Arkadaşlar bu bilgi sizde işe yaradıysa like atmayı, abone olmayı unutmayın derken lan kesin lan ilk gizli yerimi öğrenirsin. Terbiyesiz. Ya of ama ya. Arkadaşlar şimdi gizlice o Sonic'i öğrendim. Bu Sonic asıl ya. Arkadaşlar hemen yanımızda. Koş arabaya atla çık. Allah'ım hiç kimse görmemeli arkadaşlar. Burada arkadaşlar keyfinize bakın. Hiç ölmezsiniz. Telefondan oynuyorsanız burada yatın, video çekin. İşte bilmem videoda konuşmayı anlatın. Karakterinizi falan anlatın. Bu arada arkadaşlar abone olmayanları sıkarım sıkarım. Ona göre. Like at. Hii. Abi. İmdat, yardım edin, kimse yok mu? Var. Ben. Fatih Potter buradayken ancak ben öldüm. Sırtından, kafasından, her yerinden bıçaklarım, kalbinden. Ne güzel kafayı çekti ya. Kendi öldü. Aha. Neyse. Tarik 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 doldu. Arkadaşlar bu oyunda en iyi şey şu yok derken. Lan eşoğlu gel. Arkadaşlar bu arada beleş taktik öğrendim bunda. Görmedim ya.
Çok iyi atlattın diyorsun da Fatih Potter'dan kaçamazsın. Arkadaşlar şimdi Shift Lock açacağız. Arkadaşlar Shift Lock'u açamayanlar Settings'e geliyorum. Shift Lock off on diyorsunuz ama bazı oyunlarda olmaz. Şu arkadaşlar büyük tik okuna basıyorsunuz. Bum. Mami kapıyı sökerine bum. Çek çek bum. Mami. Ya arkadaşlar ya ama Shift Lock'la sadece Shift Lock kullanmayın bence. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Bunun için video çektim. Yani gizli yer için. Sonunu da izliyorsanız size göstereyim. Kırmızı arabanın üzerine çıkın. Şuraya atlayın. Gizlicene. Merdivenden çıkın. Ve eğer karşınızda bir adam varsa onu öldürün derken var yokmuş. İçeriye girin. Keyfinize bakın. Buranın gibi gizli yer Hello Neighbor'ın gizli yer olduğu sayılır arkadaşlar. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.